Gizem KÜÇÜKDAĞILKAN, matematik öğretmeniyim. Eral'ı 6 yıl önce reklamlarda duymaya başlamıştık ve ben de bu okulun bir parçası olmak istedim ve başvurdum ve 6 yıldır da Eral okullarında çalışmaktayım. Burada geldiğim zaman arkadaş ortamımızda çok güzel çözümlere ulaşıyoruz. Buradaki olumsuzluklarda idarecilerimize yönelik çok hızlı bir iletişim kurup çözebiliyoruz. Dolayısıyla burada uzun yıllar çalışmanın rahatlığı ve özgüvenini yaşıyoruz. Derslerimizde zaten çoğunlukla materyal ve Web2 araçlarını çok aktif olarak kullanıyoruz. Dolayısıyla çocuklar matematik dersinde eğlenerek katılıyorlar ve karşılıklı diyalog halinde katılıyorlar. Düz bir anlatım asla yapmıyoruz. Matematik gibi bir zor bir derste sağlanan imkanlarla beraber Eral okullarında sevdirerek öğrettiğimize inanıyoruz. Ve bunu da zaten çocuklarımızın başarısından da rahatlıkla görebiliyoruz. Güçlü bir ekibiz. Güçlü bir ekiple çalışıyoruz. Dolayısıyla kendinizi de burada güçlü hissediyorsunuz. Ve bu güçle beraber başarıya ulaşıyoruz. Her yıl kat ve kat artan başarılarımızla zaten her yerde görülüyoruz. Bu ekibin bir parçası olmaktan çok mutluyum ve gururluyum. İyi ki de Eral'lıyım. İyi ki de Eral'dayım.